Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün artık finallerin finaline hoş geldiniz. Bir önce bir City maçına gideceğiz. Maçı kazanmak gerekiyor. 3 puan mutlaka alırız arkadaşlar. Liverpool'un puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Biz artı 2'de 2 yapıp artı puan toplayıp rakipte en kötü bir maç beraber biterse büyük ihtimalle gene aynı puan olsa bile geçiyoruz. Yani biz hak ediyoruz. Yani en azından bu sonra bakacak olursa zaten görüyorsunuz. Tamam, 30 maçı kazanmış ama en az maç kaybeden takım biziz. En çok gol atan takım biziz. En az gol yiyen takım biziz. Her şeyde iyi olan biz varken ikinci olmamız çok üzer beni bu performansla arkadaşlar. Yani bir 7 maç beraber kaldığı için mi şampiyonu kaybedeceğiz? Vallahi çok üzüleceğim maçlardan birisi olacak. O zaman hazırsanız ilk maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar ilk 10 bölümümüz bu şekilde. Donnarumma, Çağlar, Fofana, Teixeira, Hakimi, Ndidi, Harrington, Tielemans, Mikel, Sancho ve Russo. Ndidi, Harrington, Teixeira, Mikel.
Leicester with their opponents, congested fixtures.
Mikel'den Teixeira'ya verdi pası Mikel. Ortası bir kafa ve gol!
Superb goal! It's hardly surprising.
Sancho, Sancho, Sancho 1-0 öne geçiyoruz.
That's why here for a player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
İşte bu.
Yes, it's a example.
Şurada güzel bir paslaşmalar. Zor da olsa pasını verdi Mikel'e.
Oh, the cross was
Ortası Sancho ve 1-0.
header.
Teixeira'dan Mikel'e. Bıraktı Mbappe.
Mbappe!
Mbappe.
Oh, wow! An absolute pile driver!
Kylian Mbappe atıyor. Üstüne FC farkı 2 çıkartıyor.
That is a gem! An absolute gem!
Kötü performans sergileyen Mbappe acaba kendisini buluyor mu? Hep birlikte bakacağız.
A 2-goal lead and they're firmly in control.
Attığımız golü tekrardan bir bakalım. Şu topu ilk kestik.
You see, they made that error in the they found exactly the net.
Mikel'in pası Mbappe'ye. Güzel bir vuruş ve 2-0.
Very much a Bernardo Silva.
Agüero, Bernardo Silva, artık maçın son dakikalar. Araya girdik.
And again, they run up against stubborn defending.
Mikel. Maçın son dakikalar. Laporte, Sterling, Agüero,
It's played forward. Now it's Aguero. Gundogan.
İlkay bıraktı. Mendy, Mendy çekti.
Up to the still there.
Mendy, Mendy,
There are a few waiting for it.
İlkay, Fernandinho çekiyor.
And out to safety.
Uzaklaştırdık. Neden topu öyle vurdu değilmiş anlamadım.
Oh, and they really have been made to pay. Gundogan thoroughly used his desire and his work rate has been very strong.
Korneri kullanacaklar artık son saniyeler. Kevin De Bruyne ortasını yaptı.
He's cleverly been able to read the game and step ahead of everyone else.
Kafa savunmadan ve maç bitiyor.
That's great play. That is it. The referee has seen enough.
Önemli bir maçı kazanmayı biliyoruz.
Leicester have won it as the strong desperation.
Son maça büyük ihtimalle taşıdık şampiyonluk yarışını arkadaşlar.
Whatever the formula, it has worked for them.
So what do you take away from it all?
Maçın adımı Sancho olmuş.
I think it's all about setting the right tone at the start of a match.
Mbappe, Davies, Arzu Perez sonra oyuna girdi.
If you can back that up with another performance, it energizes everybody, the whole performance, and they're certainly as a result of
Mikel asist yapmış. İki tane asist yapmış. Mikel'e de helal olsun diyoruz. Sancho ve Mbappe de golünü atmış. İkinci yarıya Mbappe Rusya değişikliğe başladık.
Thanks for your company, Jim, and a very good day to you.
Ardından Arzu Perez ile Davies girdi. Teixeira ile Sancho'yu çıkardık. Artık Liverpool bir kaybet. Liverpool kazanmış. Yeminle son maçta gördüğüm en büyük stresli maç olacak. Son düdüğe kadar hiçbir şey bilemeyeceğim. Ve Avrupa Ligi finali Chelsea Üstün FC. Evet arkadaşlar, final maçımız Donnarumma, Pau Torres, Çağlar, Teixeira, Pereira, Ndidi, Maddison, Harrington, Mikel, Hakimi ve Haaland.
Do that, you obviously have to the main threats of the opposition.
Maddison, Mikel, Haaland. Bıraktı Hakimi, Harrington, Harrington.
Considerably. And this goal could become attrition because of that.
Çek topu Hakimi, ortası, boşluk Seko 1, Haaland, kaleci ve gol!
Turned out to be a big, big goal.
Maddison atıyor, Üstün FC Chelsea maçında 1-0 öne geçiliyor.
Kepa reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
İntikamını alacağız. Chelsea'den o intikamını alacağız. Bundan sonra Chelsea benim en büyük düşmanım oldu.
Well, look, regardless of whether the keeper could have done better or not better, it's all down to the certainly the big occasion.
Kaleci çıkardı ve işte 1-0. Pereira, Harrington, Çağlar, Ndidi, Pau Torres, Maddison, Torres, Teixeira, Mikel, Maddison.
A very big moment to boost everyone's confidence here.
Maddison döndü, verdi Harrington, bıraktı Haaland, Haaland!
Leicester are very much hits it!
2-0 Haaland atıyor.
Already they're looking to run away.
Sarı civciv affetmiyor. Chelsea'ye güm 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 yapıştırıyor.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
O kadar çok dünkü bölümden ıslıyım ki arkadaşlar.
Quick, decisive, ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning.
Chelsea'ye karşı her Chelsea maçında böyle bir intikam ruhum depreşecek. Donnarumma artık maçın son dakikalar şampiyonluk kutlamasını başladı. Mbappe vardı bu arada. Mbappe gidiyor. Mikel, Mikel, Mikel. Şampiyon kutlamasını artık arttırdık.
And it's Davis.
Davies'ten Maddison'a, Maddison kaleci.
Maddison. Maddison!
Kepa 3 dakika attı artık.
A collective sigh of relief from the defence.
Her türlü kupayı aldık.
Done Pressure leads to mistake, leads to chance.
Ver pası. Haydi Mikel.
Board says there will be 3 extra minutes.
Bıraktı Maddison'a. Son düdüğü bekliyoruz.
Maddison!
Maddison ortası bir kafa savunma sekti.
Beautifully done. Played into the middle.
Mikel, Tielemans, Mbappe, Mbappe, Mbappe geri verdi.
Could be a chance here. Mbappe.
Pereira verdi pası.
Maddison.
Maddison kaleyi çıkarttı ve maç bitiyor.
That's it. It's all over.
Şampiyon Üstün FC oluyor Avrupa Ligi'nde.
Simply, that day was their day.
Teknik direktörümüz Mertcan sahaya girdi.
They're the a truly proud line in their history.
Hem başkan hem teknik direktör. İntikamını aldık.
So center stage come the central characters.
Manidar bir maç oldu işte sevinçler.
The individuals who have into champions, and this is their moment.
Oyuncularımız inanılmaz seviniyor. Avrupa Ligi şampiyonluğu olduk. Haaland bana sarılıyor. Kante galiba bu. Kante üzgün. Yapacak bir şey yok. Ve işte kupa bizim. Avrupa Ustalar Kupası galipleri Üstün FC oluyor. Taraftarlar mutlu. Artık önünde tek bir final kaldı. O da Avrupa Lig Kupası şampiyonluğu. Son maça kaldı artık. Alırız ve almayız artık bilemiyoruz ama yine de çok iyi bir mücadele ettik sezon boyunca. Bu özel görüntüyü sizinle paylaştık. 10'da şut çektik, 11 isabetli. Rakip Chelsea ikinci yarı birazcık ağırlığını koydu ama etki olamadı. Harrington asist yapmış. Sonra zaten ikinci basarken Mbappe'yi aldım Hakimi yerine. Sonra onlar Lukaku'yu alınca biz de Davies'le Tielemans oynardık. Maçı kopardık yani. En azından oyunu tuttuk. Güzel. Ve final maçımız West Bromwich'e karşı olacak. Ve arkadaşlar final maçımız Altay, Çağlar, Klostermann, Davies, Pereira, Ndidi, Maddison, Harrington, Mikel, Sancho ve Russo arkadaşlar. Kazanırsak rakip Liverpool bir en kötü bir puan alması lazım. Kazanırsa Liverpool şampiyon. Diğer skorlarda her türlü biz şampiyon olacağız. Tabii ki 3 puanı aldığımız takdirde. Korneri kullanacağız dakikalar 25'te Maddison'la. Maddison verdi pası Pereira.
And
Pereira. Burak Pereira. Harrington. Ndidi. Güzel pas. Russo ve gol!
he's found the net!
Russo atıyor.
That be the start of something big?
Üstün FC 1-0'a geçiyor kritik maçta. Golü tekrar izleyelim.
Lovely goal. Perfect poise to finish off the strike.
Burada Pereira pas vermedi diye birazcık kızdım. Harrington'a verdi. O da güzel bir pas. Ndidi'den Russo ve 1-0. Sancho. Harrington, Pereira. Russo. Maddison. Baktı. Russo. Şut ve gol!
He has done it! And they're at it again in double quick time.
Russo atıyor. Kendisinin ikinci takımında ikinci gol oluyor.
Perfect placement. The one place the keeper couldn't reach.
Bravo Russo.
Now that's what I call well corner.
Yeminle ne Haaland ne Mbappe tekrar sensin bu alemde.
He knew who was where.
İşte 2-0.
He didn't waste any time waiting there to his high-class way.
Korneri kullanacağız dakika 75. Maddison. Güzel orta gol gitsin. Orta geliyor. Bir kafa ve gol.
Rampant!
Kylian Mbappe 3-0 oyuna girdi, golünü attı.
And they are running clear here. Just superb under pressure.
Güzel orta, güzel kafa ve 3-0.
I think that defence there in good position and to get behind the ball and let things try from range.
Tielemans, Cengiz, Ndidi, Pereira, Tielemans, Cengiz Ünder, Pereira, Mbappe, Mbappe,
Under. Oh, taken right by
Mbappe atıyor, Üstün FC farkı 4'e çıkartıyor.
Surely now they are well and truly out of sight.
Artık duvarlarımız Liverpool maçında. 3 puanı artık büyük olasılıkla aldık.
Well, they're all the outcome. It's really that this time
Rakip bir beraber kaldığında şampiyonluk coşkusu olacak. Keşke skoru görebilsek.
nobody knows where the working, and the finish was made a lot easier.
Keşke skoru görebilsek de kutlayabilsek.
Barkley.
Bartley, Bartley, Gibbs.
Kieran Gibbs.
Haydi şampiyonluk kutlaması olsun bu maç son düdüğüyle.
Diagne get on the end of it.
Ama büyük ihtimal hayal kırıklığına uğrayacağız. Kendime her şeye hazır tutmaya çalışıyorum.
Tielemans. Söyüncü.
Maddison, Ndidi yolladığı yerde.
2 minutes to be added on. Well positioned to make that interception.
Artık son yarım saniye kaldı.
Looking. Diangana.
Artık son nefesini tuttum. Hadi artık maçı bitir.
Beautifully done. Gets it into the box.
Maçı bitirecek.
The final act.
Şampiyon!
And finally, completion of their coronation.
Şampiyon! İşte bu.
They were the best over a long and undulating campaign.
Liverpool puan kaybetti. Son maçta şampiyonluğu arıyoruz.
Now they relish the rewards.
İşte bu. Şampiyonluğumuzu işte kutluyoruz.
Take centre stage come the central characters.
İngiltere Ligi şampiyonu biz olduk.
Individuals who, as a team, the champions, and this is their moment.
Liverpool son maça kadar iyi bir mücadele ettik. Ya aynı puanda tamamladık ya da bir puan farklı öne geçtik, şampiyon olduk. Çok çekişmeli bir lig oldu arkadaşlar. İnanılmaz çekişmeliydi. İki kupayla gene tamamlıyoruz sezonu. Bizimkiler pozunu veriyor. Size de arkadaşlar bu pozu Instagram'da paylaşacağım. Görmüş olursunuz. Gelin gelin diyor. Kupayı aldık. Hadi bakalım. Keşke kupa şeyi de olsaydı ya görüntüsü. Onu beklerdik. Rusya maçı adım oldu. 2 gol attı. Mbappe 2 gol attı. Maddison Ndidi. Maddison 2 yapmış. Ndidi de Pereira asist yaptı. Oyun değişikliğini 70. dakikada kullandım. En azından oyun iyice sıkıntıya girmesin diye. Ama 4-1 skorla rahat aldık. Liverpool beraber kalmış Sheffield United'da. Aslanın bölümü Sheffield.
Aynı puanda rakip bizden 2 maç fazla kazanmış ama 1000 maç beraber kaldılar. O beraber kaldı maç şampiyonluğu belliydi. İnanılmaz bir sezondu. Yani her şey oldu bir sezon ve West Bromwich'te lige de veda etmiş bizim maçtan sonra. Southampton ve Crystal Palace'da veda etmiş. Leeds United'da son anda kurtulmuş. İlk 10 kadro, yani ilk takım sıralaması böyle arkadaşlar. Büyük kulüpler ilk 8'de yer aldı. İnanılmaz bir oyundu. Kazanan taraf biz olduk. Ligin en iyi 11'i Alisson, Van Dijk, Varane, Robertson, Arnold, Tielemans, Ndidi, Saul, Maddison, Haaland ve Agüero. Bizden Haaland, Maddison, Ndidi, Tielemans girmiş. Yani Tielemans belki süperi bakabilirsin. Yani acaba seçilmeyebilir miydi diye. Ama hak ettiyse girmiştir. Haaland kesinlikle hak ediyordu. Stoperler kesinlikle defans hattı hak etmiyordu. En doğru seçim olmuş. Kaleci zaten büyük ihtimalle Schmeichel gittikten sonra birazcık denge değişmiştir. Orada Alisson almış. Yani 4 takım Liverpool, 4 takım bizden gelmiş. Bu da güzel bir şey. Ve arkadaşlar sezonu kapatıyoruz. Bakın bize kimler teklif etmiş. Bölümü şimdi bitirsek yoksa 3 maç oynayabileceğiz mesela. Ona bir bakalım. Castagne 18 milyon gelmiş. Hatta Castagne'ye bay bay. Bay bay demeden önce bir sırayla. Sağ bekte Pereira gitti. Hakimi Medvedev olacak. Gönder. Para paradır. Bakalım mesajlarda değil. Menajerlik kariyeri kime teklif göndermiş? Manchester City ile Midtjylland. Hiç kabul etmem. Onu söyleyeyim. Bizim Üstü FC teklif kuramayacak mı? Yoksa başka hem başkanlığı hem de teknik direktörümü bırakacağım. Yani iki kupa aldık yani o kadar da insaflı davranırız yani kendimize. Hiç buna bakmaya gerek yok. Evet, Internasyonel Kupası için onaylanmış. Teklif var mı bizden? Allah Allah, bize teklif sunmuyor. Vallahi siteye gideyim görürsünüz. Büyük ihtimalle son maçlarda kullanacağız. Evet, şimdi büyük ihtimalle teklifi sunacak artık. Yani son dakikaya kadar bekletmek ne demek yani?
Evet, sunmuş. City Midland'dan sonra Chelsea ve Tarquelle'de bir kulüp kurmuş. Chelsea, sana geleceğime gider Liverpool'da oynayalım, gider West Bromwich'te lig sonuncusuyla mücadele edelim ama sana hayatta gelmem. Kabul ediyoruz. Üstün FC yeni teknik direktörlüğü biz oluyoruz. İleri diyoruz. Hızlıca ilerleyelim. Bunları atlayacağız zaten. Maçı atla. Kaybedelim falan hiç fark etmez. Kazandık. İyiymiş. Ve sezonun son günü. Sezonu artık bitirelim. Güzel bir sezonu geri bıraktık. Watford, Bournemouth ve Nottingham geldi ve 2021-2022 sezonu hayırlı uğurlu olsun. Yeni transferler olacak. Katı yönde hızlıca geç. Bir altyapıya bakalım. Ben altyapıya önem vereceğimi söylemiştim. Gezler geldi, Bailey geldi. Sovah geldi. Bir page bekle. James 30 yaşındasın. Senin istek yol yatırım. Iversen geldi. Seni de bir gönder. Knight. Ya bir de sözme. Sen de geldin, hoş geldin. Bakın genç takımlara kime gelmiş? Quaresma. Türk gelmiş mi? En azından Türk varsa Türk çıkartırım. 62 oyuncu gelmiş. Türk oyuncu gelmemiş. Şöyle bir yanlışa tıkladık. Sağ bek. 65'lik Simpson. Acaba bunun yetenekli ne? Bu hızı iyi. Bak mesela su alınabilir. Şunu çıkartalım. Orta sahadan Berry gelmiş, defansı orta saha 70 gücünde. 75'e kadar çıkar. Para değeri 15 milyon. En azından satarız. Bailey'e hoş geldin. Surman. Bu da 75'e kadar çıkar. Hırsı var.
Santraforluk gelmiş. 75 kadar yükselir. 2000 pazar değeri var. Alırsak bence parlatırız. Hoş geldin diyelim. Diğerleri biraz beklesin. Bir bakacağız. İyi diyoruz. Üniversite teklif gelmiş. Kabul et, gönder. Olmadı altyapıdan bir tane kaleci çıkartırız. Hatta çıkartalım. Oynar mı bilmem ama çıksın. Hayırlı uğurlu olsun. Ghezzal'a bay bay diyoruz. Ghezzal yolun açık olsun. Ve arkadaşlar bence bir sonraki maçta bunları yaparım. Bir sonraki bölümde yani haftaya artık olacak. Real Madrid, Lazio, Porto, Manchester United, Manchester City ve belki bir maçta Manchester City maçı yaparız arkadaşlar. Ligin ilk maçında oynamış oluruz. Daha ligler de belli değil. Şampiyonlar Ligi kuralları. Onu hep birlikte bakış atacağız arkadaşlar. Bir bakalım. Direksiyon kaydedelim. Şuraya bir hata olmasın. Ve bir şey bakalım. Neredendi? Veri tabanı, müsabaka bilgisi. Kimler katılıyor en azından bir görelim. Bizim olduğumuz yerle Trabzon var, Fenerbahçe var. Doğrudan katılan galiba bunlar var. Başka kulüpler yok. Fenerbahçe ve Trabzonspor katılmış. Bir tanesi şampiyon olmuş. Avrupa Ligi'ne kimler katılıyor? Buradan Türk var mı? Yok. Başakşehir, Beşiktaş, Galatasaray. Başka yok. Başakşehir 3 kulüp katılmış. Gene güzel yani katılımlar. Fena değil. Bizim bunlara da ilgilendirecek bir şey yok. İnternasyonel Kupası KA Kuzey Anadolu artık neyse Real Madrid Lazio Porto maçını bir sonraki bölümde yapacağız. Beni arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya kaldığımız yerden bu seride devam edeceğiz. Güzel oyunlarla yakında arkadaşlar başlıyor olacağız 2022 senesinde. Bu arada benim hem vize sınavlarım var hem de final sınavlarını aradan çıkarmak için böyle birazcık videoları depoluyorum. Oyun fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi de unutmayınız. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.